İstanbul'da Tokat rüzgarı esmeye başladı. Tokat tanıtım günlerinin startına Üsküdar'dan başlandı. Etkinliği ziyaret eden vatandaşlar Tokat'ın eşsiz tatlarıyla lezzet şöleni yaşadı.
İstanbul'da Tokat Tanıtım Günlerine Üsküdar'dan start verildi. Tokat Dernekleri Federasyonu düzenlediği etkinlikte yörenin meşhur tatlarını ziyaretçilere ikram etti. İstanbul'da altı yüz bin Tokatlı'nın ikamet etmesi sebebiyle tam altı yüz bin Tokat sarması dağıtıldı. Tokat'ın halk oyunları folklor ekipleri tarafından oynandı. Vatandaşlar da halaya kayıtsız kalmadı. İstanbul halkı bir Aralık Perşembe günü başlayacak olan Tokat Yenikapı Tanıtım Günlerine davet edildi.
bir dört Aralık'ta inşallah İstanbul Yenikapı etkinlik alanına tüm Tokatlı hemşehrilerimizi ve bizleri izleyen tüm izleyicilerimizi davet ediyoruz. Orada Tokat'ımızın yöresel tatlarını tattırmak.
Tokatlı olan İstanbul Milletvekili Eyüp Özsoy ise Tokatlıların misafirperverliğinin gösterildiğini söyledi.
İnsanı bizim için çok önemli. Hakikaten misafirperverliğiyle öne çıkan Tokat'ımızın insanının e, burada İstanbul'da misafirperverliğini görüyoruz.